Alves Kablo'da bildiğiniz gibi buradaki seviyeden yani yirmi yedili bölgesinde paylaşmıştım. Çünkü burada para girişi gerçekten dikkatleri üzerine çeken seviyelerdeydi. Hala para girişimiz devam ediyor. Bakın para girişimiz tarihi zirvelerinde olmasına rağmen henüz hisse senedi fiyatımız düşenini kırıp para girişini takip etmemiş. O yüzden buradaki geri çekilmeler alım fırsatı olarak değerlendirilebilir. Çünkü burada para girişi hala girmeye devam ediyor. Yavaş yavaş bir para girişi söz konusu. Hisse senedi fiyatımız hala çok böyle bir uzaklıkta değil. Stop loss noktamız bildiğiniz gibi yirmi beş doksandı. Yani yirmi altı bölgesindeydi. Stopumuzu yirmi yedili yirmi sekizli seviyelerine alıp şirketi otuz beş, altmış yedi ve elli sekiz T L'ye kadar takip edebiliriz. Çünkü hala bir bozulma söz konusu değil. Dediğimiz seviyelere doğru yavaş yavaş gidecektir. Bilanço iyi mi gelir kötü mü gelir bilmiyorum. Bilanço gelmediği için sadece para giriş ve teknik yol haritası ile ilgili yorumlar yapıyoruz. Teknik yol haritasına baktığımızda gidebilecek yolu var. Para girişine baktığımızda para girişinin ciddi bir boyutta olduğunu görüyoruz. E, ne yapıyoruz? Buradaki geri çekilmelerde mutlaka değerlendirmek gerekiyor. Çünkü otuz beş T L'si kesin var. Ondan sonra bir dinlenme süreci, sonra da elli sekizli ve altmış yedili altmış sekizli bölgesine doğru gidebilecek bir atak bizi bekliyor olacaktır. O yüzden Alves Kablo hala takibimizde olması gereken hisseler arasında yer